Kristal grafiğinde şablon durumumuzda on hedefimiz vardı şu bölgeden itibaren başlayan yükselişle beraber ve on hedefimizi bu hafta için gerçekleştirip üzerinde kalıcı bir kapanışla haftayı kapatıp yeni bir zirve oluşumu şeklinde bir şablon durumu meydana getirmiş. Tabii bu durumdan sonra kısa destek bölgesi olarak bir önceki hedef noktamız on bölgesi destek olmayı sürdüren bir şablon durumu oluşturabilir. Geri çekilme devam ederek bir ikinci destek bölgesi olarak dokuz yetmiş bölgesini, yarı yarıya stop noktası olarak güç kazanma hareketlerinde dokuz yirmi beş bölgesini belirlemiş olduk. Daha aşağıya devam eden bir süreçte karşılaşırsa ikinci destek bölgesi sekiz yetmiş beş ve kesin stop noktası olarak da sekiz on beş bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgelere geri çekilmeler şu yükselişin güç kazanma hareketleri için düzeltme noktalarımız olarak takip edeceğimiz önemli destek noktalarımızı oluşturuyor. O bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de tabii ki yukarı yükselişleri devam ettirerek on bir hedefini ve daha üst bölgelerdeki hedefleri gerçekleştirmek için geri çekilme ve güç kazanma hareketleri oluştursa da o bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam etme ihtimali daha yüksek olarak sürüyor. Penguen Gıda grafiğimizde şablon durumumuzda sekiz elli hedefimizi gerçekleştirmişti. Üzerinde kalıcı kapanışları oluşturup süreci yukarı devam ettirebilirse dokuz elli hedefini belirlemiştik. Ve geri çekilmelerde güç kazanma hareketleri için yarı yarıya sekiz on beş bölgesini, kesin stop noktası olarak da yedi altmış bölgesini belirlemiştik.
Gördüğünüz gibi bu hafta için sekiz on beş bölgesine geri çekilme oluşmuş ve o bölgede kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor. Şayet aşağıya devam eden süreç gerçekleşirse yedi altmış bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Ve o bölgenin altına geçişlerde şablon bölgesinin en alt noktası da kesin stop bölgemizden sonraki en önemli destek noktamızdır ki o bölgenin altına geçişler daha tehlikeli boyutlarla karşılaşma ihtimalini arttıracağından dolayı yedi altmış bölgesinde stop yapılmazsa yedi yirmi beş bölgesi kesin stop noktasından sonraki son en önemli destek noktasıdır. O bölgenin altına geçişlerde daha tehlikeli ihtimallerle karşılaşma durumu oluşabilir. O yüzden bu bölgede stop yapılması kesinlikle doğru olacaktır. Aşağıya düzeltme durumlarına yakalanmamak için. Tekrar sekiz on beş bölgesinin üzerine geçerek kalıcı kapanış oluşursa ve hacimli bir yükselişle sekiz elli üzerinde kapanışları oluşturabilirse yukarı yükselişleri tekrar devam ettirme ihtimalini oluşturabilecek şablon durumuna dönüşür ki o durum oluşmadığı sürece de şu andaki bu kapanışlarla beraber aşağıya düzeltme durumlarının ihtimalini arttıran bir şablon durumu oluşmuş. Petun grafiğinde şablon durumumuzda altmış hedefimiz var. altmış hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşursa kanal bölgesinin üst bölgesi olan yetmiş hedefine gitme ihtimalini oluşturabilir. Gördüğünüz gibi altmış hedefimizi gerçekleştirmiş fakat üzerinde kalıcı kapanışları oluşturamadan bir geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış görüyoruz. Bu durumda tabii altmış hedefin üzerine geçişleri sağlayabilirse yukarıda yetmiş hedefine gitme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme ve güç kazanma hareketleri için ta- takip edeceğimiz destek noktalarımızda şablon bölgemizin bu kesişme noktasındaki destek şu an için çalışan elli beş bölgesi. Daha aşağıya devam süre eden bir süreç olursa elli iki bölgesi ikinci şablon bölgemizin destek noktası. Aşağıdaki yarı yarıya stop ve kesin stop noktamızdan sonra en önemli destek noktamız olan şablon bölgemizin alt noktası olan elli bölgesi önemli desteklerimizi oluşturuyor. O bölgenin altına geçişlerde de kırk dört elli bölgesi kesin stop noktasıdır. Şablon bölgemizin en alt noktası düzeltme hareketlerinde güç kazanma hareketleri için oluşturabileceği en önemli destek noktası. O bölgenin altına geçişler tehlikeli durumlar meydana getirebilir. Şu an için tabii bu bölgede oluşturmuş olduğu zirvenin geri çekilme düzeltme durumları oluşursa bu bölgelere güç kazanma tekrar oluşsa da yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek bir şablon durumu olarak sürüyor.
Pinsu grafiğimizde şablon durumumuzda yedi kırk hedefimiz vardı ve yedi kırk hedefini bu bölgede gerçekleştirmişti. Üzerinde kalıcı kapanışları oluşturursa sekiz otuz hedefine doğru giden süreci başlatma ihtimalini oluşturabilir demiştik. Gördüğünüz gibi yedi kırk üzerinde kalıcı kapanışları oluşturamasa da şu şablon bölgemizi tam anlamıyla dolduran bir görüntüyle haftayı kapatmış. Kanal bölgesinin altına geçişler sarkmalar olsa da tam kanal desteğinde bir kapanışla haftayı kapatmış görüyoruz. Yani bu durumdan sonra yukarı başlatacağı ilk tepkisi hareketle beraber yedi kırk üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirme ihtimalini oluşturup sekiz otuz hedefine gitme durumunu meydana getirebilecek bir şekilde kapanışla ve şu sarkma bölümünden düzeltme durumunu gerçekleştirmiş gözüküyor. Bu bölgenin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek oluşmuş. Geri çekilmeler ve düzeltme durumlarını oluşturursa güç kazanma hareketleri için altı altmış beş bölgesi yarı yarıya stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktamızı oluşturuyor. O bölgenin altına geçişler de oluşursa altı bölgesi kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz bölge. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de ve bu düşüşleri hacimli bir durum teşkil etmediği sürece sekiz otuz hedefine giden süreci devam ettirme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Tatgıda grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda kırk hedefine giden süreç için yarı yarıya stop noktası olarak otuz bir seksen beş, kesin stop noktası olarak da yirmi yedi seksen beş noktalarını belirlemiştik. Güç kazanma hareketleri için geri çekilmelerde ve bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de kırk hedefine olan süreci devam ettirme ihtimali daha yüksek gözüküyor demiştik. Gördüğünüz gibi yukarı bir tepkisel hareket başlatsa da şablon bölgesinin direnç noktasında takılı kalan bir durum sergilemiş ve Cuma günde tekrar o bölgeden bir geri dönüşle haftayı kapatmış görüyoruz. O yüzden bu bölgenin altına geçişlerde daha aşağıya derin düzeltme durumlarını oluşturma ihtimali meydana geleceğinden dolayı şu şablon bölgemizin altına geçişlerden sonra tehlikeli durumlara doğru giden sürecin başlangıcı oluşabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda görüyorum. Bu bölge otuz üç bölgesi. otuz üç bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece de aşağıya düzeltme durumları oluşmadan tekrar yukarı vereceği tepkisel hareketle beraber bu bölgedeki direnci üstüne geçerek kırk hedefine doğru giden yükselişleri meydana getirebilir.
Aşağıya düzeltme durumları güç kazanma hareketleri için devam ederse otuz bir seksen beşin altına geçişlerde kesin stop noktasına giden bir durum meydana gelirse bu bölgedeki yirmi yedi seksen beşi mutlaka stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü alt bölgelerden başlayan bir yükselişin düzeltme durumu derinleşirse daha alt bölgelere doğru geçen bir süreç oluşabilir. Tukaş grafiğimizde şablon durumunda yirmi beş sıfır beş hedefimizi belirlemiştik. Şu bölgeden başlayan yükselişle beraber. Bu hafta tam o bölgeyi test edip geri çekilme ve kanal bölgesine doğru olan bir süreçte haftayı kapatmış. Tabii bu durum aşağıya doğru devam ederse güç kazanma hareketleri için yirmi iki elli yarı yarıya stop bölgemiz olarak takip edeceğimiz birinci destek noktası olarak aşağıya düzeltme durumlarının devam etme ihtimali oluşursa yirmi iki elliden sonraki destek noktası olarak da takip edeceğimiz şablon bölgesinin orta noktası yirmi yetmiş beş ve kesin stop noktası olarak da on sekiz seksen beş bölgelerini takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirip yirmi beş sıfır beşi de geçerek şu bölgedeki zirve noktasına kadar gitme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor ki orası da yirmi altı yetmiş beş bölgesi. Şayet yirmi altı yetmiş beş bölgesinde geçerse kanal bölgesinin üst noktası olan yirmi sekiz bölgesine kadar yükselişleri de devam ettirme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor.